O zaman chatte hani bilgilensin, öğrensin diye neler yaşadığını ben sana sorayım. Ameliyat evet, olmaya abi, hangi psikolojide karar verdin? Yani net, açık açık konuş. Ben biliyorum Aa. konuş onu da. Şimdi, e, ben ömrüm boyunca kiloyla mücadele ettim. Hani mesela bazı insanlar şey yorum yapıyor ya işte ameliyat, aman aman bir sporla diyetle de versene. Onu ben de biliyorum. Ben... Öyle bir şey yok bu arada. E, ameliyat olmadan önce, ameliyat olmadan önce en az 4 kere falan 5 kere falan çok büyük kilo verdim yani. Yüksek derece kilo verdim. 50 kilo verdim spor ve diyette. 150 kiloydum. Hatta 50 kilodan da fazla. 148 kiloydum. 92 kilolara falan düştüm. Yani kendim bayağı spor diyetle. Ondan sonra işte bir yerde 40 kilo verdim. Bir yerde 30 kilo verdim. İşte aralarda hep 15 kilolar veriliyor. 10 kilolar veriliyor. Yani ömrüm boyunca öyle... Ağzına sıçtım vücudunda, psikolojinin 10. de. Evet ama bu sırada hep bunları yaparken aslında her seferinde hem daha fazla kilo aldım hem de psikolojim yavaş yavaş artık yorulmaya başladı bundan dolayı. Çünkü ne olursa olsun abi motivasyonun da bir yere kadar. Kaç yıl motivasyonu dayanacak amına koyayım. Ondan sonra uğraştım uğraştım. En son işte yayıncılığa başlamadan önce kilomu verdim, evet. kilo verdim. Ayağı kilo Sonra vermişim. yayıncılığa başladım. Aynen. Sonra yayıncılığa başladım. 92 kiloyla başladım serüvene. Yayıncılıkta 160 kiloyla en son 160 üstünü gördüm. Sonra ben yine kilo. bu arada arada bak yine başladım bir yerde 158 kilodan 132 kiloya düştüm. Sonra 132'ye düşünce bir çiğit yapayım dedim. O çiğitin Allah belasını versin. <laughs> oğlum o, o beynimi sikeyim orada. Oğlum o çiğitler sikiyor bir adamı yerde, zaten. Evet orada bir çiğiti bir yaptım abi. Ananı bir daha geri dönüş yok. Bir daha başlayamıyorum anladın mı? Lan yarın başlayayım diyorum. Lan sabah başlıyorum akşam bozuluyor. İşte akşama kadar yapıyorum gece bozuyor falan filan. Ama hep hala deniyorum dedim. En son işte sabah yine kalktım. Nefret ediyorum vücudumdan ama bu kadar nefret edip de bu kadar kilo olmak da ayrı bir şey. Ondan sonra yine diyete başlayacağım falan ne yapsam falan düşünüyorum. Sonra kacan aradı. Herhalde bizim evdekiler artık benim halimi görüyor şey olarak. Hani psikolojik olarak yıprandığımı, vücut olarak yıprandığımı, hani yıprandığımı görüyorlar. En sonunda kacan beni aradı dedi ki oğlum dedi. Hani ne kadar karşı olduğumuzu biliyorsun ama bence bir ameliyatı düşün. Sen ben ameliyat ol. İşte babam da benim mesela babam çok karşıydı. Karşıydı evet. Aşırı karşı ameliyata. Ondan sonra babam da dedi. Ol yani dedi. Tamam baba dedim. Ben o ol ne kafası biliyor musun? Ne lan? E, tamamen senin o üzüntünü ve hani artık baş edeme işini evet, görmelerinden ya. dolayı bir noktada salıyor onlardan. Aynen onlar saldı. Ondan sonra ben ilk başta kızdım. Cana babama falan. Ne diyorsunuz lan? Ben ameliyat mı olacağım işte ben yaparım falan filan. <laughs> Ondan sonra bir saat sonra yer aradım. <laughs> ben bir olacağım saat ya. Düşündüm, <laughs> bir saat düşündüm şu acayip bir arada bir randevu al Gadirim dedim. Sonra randevu aldık, gittim. Orada işte zaten obezler olarak, hani bunu dalga geçmek için demiyorum. Obezler olarak hep beraber orada herkes ön görüşmede bir tanışıyorsun falan. İşte orada bir tane abiyle tanıştım. Kardeşim <laughs> ne yapıyorsun falan işte. Biz de alkolden düştük buralara amına koduğumun bu yerinde falan. Böyle sohbet muhabbeti de Herkes hikayesi anlatıyor falan. Sonra gittim hocaya konuştuk, ettik falan. Ben orada ne, hani hocaya giderken de ameliyat olacağım kafasıyla gitmedim. Yani gideceğim, konuşacağım. Ondan sonra karar vereceğim. Konuştuk ettik. Sonra karar verdim hocam tamam dedim. Şey ondan sonra bir buçuk ay sıra vereceklerdi. Yok dedim. orada Beni hemen kesin. onunla konuştum dedim. Abi ben beklemem dedim. Beni lütfen erken al falan filan. Oydu buydu falan. Sonra bir hafta sonra. Çıkardı dedim. 200 bin lirayı orada. Yok ya o kadar. Geyik <laughs> yapıyor dedim. mu? <laughs> Hayır öne alsın <laughs> diye. Evet. Ondan sonra ameliyata girdim. Ameliyata girmeden önce de ameliyat olmuş arkadaşlarımın hepsini aradım. En Ne işte. dediler ya? Yani genel olarak sana şu, sana o zaman söyledikleri şeyler senin ameliyattan sonra hissettiğin şeylerle bir miydi? Çünkü her beden farklıdır yani, her psikoloji de farklıdır. Yok abi. Yani her hiç kimse bana acıdan bahsetmemişti. Hmm. <laughs> hiç öyle bir şeyden bana bahsetmemişlerdi. Ya da işte kişiden kişiye göre değişiyor mutlaka. Tabii Çünkü oğlum. Mesela Melis diye bir arkadaşım vardı benim. Bana diyor ya Mert sen ameliyat oldu hiç acımıyor. İyi işte güzel karar vermişsin ne acısı. Ben işte iki saat sonra ayağa kalkıyordum falan dedim. Ne, güzel amına koyayım ben de bir saatte kalkarım ayağa falan <laughs> diyor. Abi ameliyat işte her ki konuşuyor herkese detay detay anlatıyorlar işte şöyle iz kalıyor işte şu oluyor bu oluyor bunlar hazırlıklı ol falan filan anlatıyorlar tamam eyvallah. Abi iyi çıktım o buz gibi odada of. nefes alamıyorum. Ben. <laughs> nefes alamıyorum. Yani hani artık o mide kesince alışamamaktan mıdır nedir? Nefes alamıyorum tuvaletim geldi diye bağırıyorum. Bu arada <laughs> midesi fotoğrafı var bende. Böyle bir yani ki bak çekmiş hali o. <laughs> böyle bir mide. Böyle yatırmışlar masaya battaniyeli örtmüşler böyle <laughs> tam üstüne yani bir şey yok da. <laughs> Bu kadar mide almışlar düşünsene. Yani ciğerinin şu altına altında değil mi senin şöyle bir dikme kaldı miden. <laughs> baktığında şöyle Aynen. belki de bir Glock şarjörü nasıl bir örnek lan bu? Ee, yani, yumruğun biraz büyük yani, kalıyor. Yani. biraz daha büyük bir midesi kalıyor aslında. Hatta muz şeklinde, tüp şeklinde. O yüzden tüp mide ameliyatı deniyor buna. Tüp şeklinde mide ama küçük yani. Ne? Ee? Ondan sonra dudaklar ondan sonra mosmor. Tabii o zaman kötüyüm abi. Orada kötüyüm, tuvaletim geldi diyorum ama yani tek düşündüğüm tuvalet çünkü bir yanma var. Halbuki o sondanın yanması, sonlanmadı nedir onun <laughs> Çok yanması diye. Yani. yok sondadan mondadan. Ben bunu minik bir şey sanıyordum abi. Bilmiyordum. Arkadaşlarım bana gel işte videolarını izleyelim falan diyordu. Ben yok diyordum. Baba ben bilmeyeceğim amına koyayım. Ameliyatım, ameliyatın şeyini falan. Sonra ya ilk, ilk ilk günüm falan bayağı ağrılıydı. İlk günüm ağrılıydı sonra gecesinde işte ben yayındaydım ağrı kesici, değil mi orada? İlk, i̇lk gece bir evet, sen, ben, sen açmıştın hatta yayını. Hatta ilk gece işte ağrı kesiciden sonra Bayıldım bayıldıktan sonra sabah erken kalkınca sen herhalde gece yayındaydın. Gece sabah girdim. Sabah 4 he. gibi falan evet, yayındaydın. Evet. Sen gece yayındaydın orada gece senin yayına falan baktım da. Vallahi ben ağrı kesici düğmesine kaç kere basmıştım? 650 kere mi basmışım? <gülüyor> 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 tak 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 dakika başı basıyorum abi ben tak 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 Full basıyordum sonra ağrı falan filan uğraşırken işte ikinci gün mü üçüncü gün mü ne orada bir götüm titredi. Hatta sana fotoğrafını da atmıştım ya evet. mesela mavi bir sıvı içiriyorlar. Aynen. Ameliyatın testini yapmak için. Orası çok önemli burayı sonra... dinleyin. Evet. O mavi o ma... bir sıvıda bir kaçak varsa anlatsın bak. O bilerek renkli bir sıvı içiyorsun. O mavi sıvıdan sonra eğer e, bir bomba gibi bir şey var. O bombalan mavi sıvı çıkarsa tekrar. ya yoğun bakıma gidiyorsun ya tekrar ameliyata giriyorsun. Yani o bayağı riskli bir şey. Zaten onu bekledim sonra mavi sıvı çıkmayınca rahatladım ettim. Ama ben yani bir ay falan bir ay falan bir şeyi var yani. Yorucu kısmı bir, ilk bir ayı çok yorucu. Çünkü hiç yemek yemiyorsun, sıvı yok. Bir şey sürekli sıvı, sıcak soğuk içemiyorsun. Her şey ılık olacak. Ya buz gibi bir su içeyim, içemiyorsun. Böyle zorluklar vardı. Ama yani bana memnun musun dese ben memnunum şu an. Ama ee, tabii ki de. Yani tabii bir ki yıl de memnun. Bir, buçuk yıl sonra. Ya Çünkü... ben hayata geri döndüm açıkçası yani. Tabii canım bak Mert'in psikolojik olarak da çok değişti mesela. Yani daha evet. çok sosyalleşmek istediği, daha çok dışarı çıkmak istiyor. Yani hayatı değişiyor çünkü ömrümüz boyunca bu işte kendi takıntılarımız doğrultusunda. Yani mesela ister istemez takıntı ediyor abi onu. Ben de ediyorum, o da ediyor. Kilo kötü bir şey sonuçta. E kendini kapatıyorsun. Kapattıkça da o işte psikolojik travma daha da çok artıyor. Daha çok yiyorsun, daha çok yiyorsun. E adam düşünsene şu an 60 kilo mu verdin? Kaç? Kaç kilo verdin? Verdim. 61 kilo vermiş Alt adam 61 kilo yani 20 20 ya 4 tane ne, ne çıkar ki vücudundan yani şimdi düşünüyorum böyle karşılığı evet. yok 60 kilo bir nevi ortalama bir kadın kilosu ya bir insan çıkmış yani doğal olarak da ya ben böyle baktığım zaman Mert'e şey diyorum hani riskleri vardı belki ama iyi ki olmuş yani iyi ki olmuş ki e, toparlayabildi çünkü çok denedi çok da kendi başına başardı. İşte önce saydığı kiloları duydunuz. Ee, bir noktadan sonra insan herhalde kendinde o şeyi bulamıyor. Ya benim problemim Motiva şeydi. Motivasyonu abi. bulamıyor. Motivasyonu da hadi buldum. Sonrasında kilo alıyordum. Onu da bir şekilde çözemedim yani. hani. Neden çözemiyorum? Bende hani mesela bir arkadaş şey demiş hani ağzını tutmak zor muydu? Neden işte o kadar kilo aldın demiş? Abi. Kardeş vallahi fark etmeden alıyorsun onu anladı zaten farkına varsam ona engellersin. Yani i̇şte çok bi boş bir Öyle bir psikolojiye giriyorum ki. Öyle bir psikolojiye giriyorum ki hani anlamıyorum nasıl oluyor bilmiyorum da. Ya onu anlat onu yaşayan bilir ya anlatamam onu. Evet evet onu yaşayan Yoksa bilir. Yoksa koruduğumuz dönemde mesela 6 ay koruyorum kiloyu. 6. aydan sonra bir şalter atıyor bir şey oluyor. Tak diye gidiyorsun yani anladın mı? Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Bir de midem de baba ben e, en son ne yiyordum amına koyayım. Mesela iki menü yiyorum. Üstüne bir de dönüp arkama bakmadan tatlı bile yerdim yani anladın ha, mı? Benim normal yeme abi? şeklim aslında o işte. Ama onu oturduğun yerden yemeye devam ettikçe yani devamlı oldukça evet. şimdi de şeyi merak eder. Tamam sen ameliyatla ilgili zorluğu yaşadın. O riski atlattın. Bu riski atlatamayan insanlar da oluyor ne yazık ki. Ee, ee, mesela çok kusam vardı. Benim mesela abi bak e, yan odamda da bir tane abla olmuştu ben de aynı anda. Ben ama bilmiyorum onun mide ameliyatı olduğunu. Benim yan odamdan sürekli kusma sesi geliyordu. Yazık aynı yani. anda ameliyat aynı oda aynı anda odaya girdik. Ben de ondan sonra bizim hemşire abiye sordum dedim. Abi dedim bu abla ne ameliyatına girdi hani sorma sayıp. Abla çünkü üzüldüm yani dedim. Gece boyunca kustu kadın dedim hani ne bu ne ameliyatı. Aynı ameliyata Halbuki girdi. o da ben aynı ameliyata <laughs> girmiş. O, o mesela kan kusmuş gece boyunca. Yani ah ya. İşte o da biraz vücudun verdiği tepki. ya yani ben bir kere bile kusmadım. Bir kere kustum o da amana koyayım kampta sucuk yedi. <laughs> O da <laughs> onun tek şey sen değilsin. 20 liralık sucuk yedik anasını. <laughs> Adamın dikişleri attı orada ya. <laughs> ben ilk zorluğunu şurada fark ettim. Önceden de anlatmıştım. Bir gün gittik bir yerde yemek yiyoruz. Şimdi biz çıldırıyoruz abi. Yemek ben yemek istediğim zaman Mert de öyleydi ameliyat öncesi. Baba en çok neyi yiyebilirim acaba diye düşünüyorsun. Ulan şimdi Mert de sürekli aynı cümle çıkıyor. Ben atıyorum tavuk şiş söyleyeyim. Zaten içinden iki tane yiyeceğim. Ulan iki taneyi acaba ameliyat oldu da hani diyet mantığıyla mı yiyor? Adet o yüzden mi az diye. Ulan şimdi izliyorum Mert'i. Böyle bir tane ısırık alıyor bekliyor tamam <laughs> şimdi. bekliyor bekliyor bekliyor. Ben olsa dördüncü yemişim. O ikinci ısırığı alıyor. Ama canı da yemek istiyor hala yani çünkü seviyor yemeği. İkinciyi bitiriyor. Şimdi üçüncüyü yerse geberecek. Yani harbiden rahatsız edecek. <laughs> görüyorum böyle bir tereddütte kalıyor. Böyle üçüncüden de bir ısırık alsam mı acaba diye. Isırdı mı mesela o bir tane lokma? Isırdı yuttu mu? Bitiyor abi adam. Bak bir an böyle oluyor. Bir çok zor abi. 23 yıllık alışkanlığın yani. diyorum ne oldu? İyi misin diyoruz böyle yapıyor. ama. Yani mide küçüldü ama aslında beyindeki algı aynı. Mert mesela acıklı şey. On şimdi bir kuzu şiş olacak. Onun yanına dokuz tane lahmacun olacak. Böyle böyle istiyor. Yemeğe bir oturuyoruz. Mert iki lokma bir şey yok kalkıyor. Çok fena ya. Evet, Kaç defa fena. yürüyüşe, voltaya çıktı. Lan Mert yok ortada. Ne oldu? Bir bakıyorum dışarıda yürüyor. Yani zor. Zor. Mesela sıvıyla katıyı <laughs> arada, aynı anda tüketmiyor mesela. Evet, onu ayırıyorum. Bu arada psikolojik desteği soran bir arkadaş olmuş. Psikoloğa gittim. Gittin ee, değil mi? Şeyden dolayı gittim yani hani bu kadar kilo verip de Niye kilo aldımın altında demek ki psikolojik bir sebep var diye psikoloğa gittim yemek yemek psikoloğu mu oluyor artık ne oluyorsa psikoloğa gittim şu anda da ara ara düzenli gidiyorum zor abi zor Bu önemli süreç. baba yani ama şu an eminim ki çok rahatsındır mutlusundur ee, atlatma şey. ama şu anda yani ben bunu korumak için uğraşacağım yani vermek zaten vermek kolay koruması önemli aynı Her şekilde kilo değil. alanlar da varmış yani bildiğin Mert'in olduğu ameliyattan olup ee, o belirli süreci kilo vererek geçirip ondan sonra tekrar Tabii mide, çünkü mide büyüyebilen bir organ. O büyüyor, büyüyor, büyüyor. Yine kilo almaya başlıyor ve belki de yine 160 kiloya dönen ameliyat olmuş insanlar Tabii. da var. O Abi, bence şunu... en son nokta yani. Çok zordur o. Abi bak şunu yaşadım. Ee, ben ameliyat olduğum gün benim işte şey riskim var. Ee, şey riskim vardı. Nabzın mı? Oksijen seviyen belli bir şeyin altına düşünce oradan sonra yoğun bakıma giriyorsun. Anladın mı? İşte 70'in altına düşünce. Benim de işte 75, 78, 83, 84. Lan birden annem sürekli takip ediyor. Annemle gittik zaten. Korona olduğu için o zaman da başka refakatçi gelemedi. Kimse gelemiyordu. İşte abi benim gözüm gitmeye başlıyormuş. Birden işte 70'in altına düşmeye başlıyormuş. Yani orada zaten belli bir süre kalınca yoğun bakımı falan filan bir şeyler oluyormuş. Ondan sonra annem de işte sürekli işte oğlum kalk beni dürtüyor. Ben de annemi kızıyorum ama ben bilmiyorum olayı yani. Ne var anne falan filan. Halbuki annem benim zaten... Döndürüyormuş şey Hayata döndürüyormuş onu. Hayata döndürüyormuş. Annem de zaten değil bunun de stresiyle falan yemek yiyememiş anladın mı hani? Kadın aç kalmış. Ondan sonra biz de hastaneden, mutfaktan yemek istedik. Lan abi mutfaktan sandviç istedik. Baba hemşire gidiyor geliyor, doktor geliyor gidiyor. Yemek istediğiniz diyor, bana ya? bakıyor. Ha. Yemek mi istendi diyor, beni kontrol ediyor. Ondan Ama burada gidiyor, susam kalmış değil mi? Yok. <laughs> Ondan sonra benim işte samimi olduğum bir abi vardı Emiş abi. Onunla işte muhabbetim tuttu. Ondan sonra o bir daha gelince oldu. Da dedim abi bir dur dedim. Bak bu üçüncü gelişin dedim. Sana bir soru soracağım dedim. <laughs> Siz benim mi istediğimden şüpheleniyorsunuz dedim. Nasıl yani? Niye şey yapıyorsunuz? E, tabii dedi senin senin istediğinden şüphelendik dedi. E, dedim abi nasıl yiyeyim dedim ameliyattan yeni çıkmışım ölürüm ya dedim. Hani oluyor mu böyle şeyler hani çıkıp da böyle yemek isteyen falan oluyor mu? Oluyormuş. Olur. Yani artık o psikolojik bir travma falan hani tehlikeli bir durum demek ki. Hani oradan çıkıp da yemek isteyen de oluyormuş. Yani zor ya baba. Ama o bayağı tutar seni biliyor musun? Ameliyatta o serüveni yaşayıp da o acıları yaşayıp da hani hala yemek isteyen adamın cidden durumu vahimdir Traumatik bence yani. Psikolojik psikolojik bir problem vardır abi zaten. Zor yani. Çok garip. Kilo verin arkadaşlar verin. Evet kilo vermek lazım. Ama iyi oldu ya hoş geldin İyi oldu ha ben, ben Mert adına mutluyum yani. Kendine geldi adam. Tabii tabii abi. Dikkat edeceğiz abi işte. Bu bir de şeyi sonra, çok saat... soran var. Sarkma oluyor mu? Arkadaşlar sarkma olmama şansı yok bir kere. Şansı yok. Yani yok. hele ki öncesinde çok kilo alıp veren insanda ki zaten sarkma oluşmuş oluyor aslında. Ama düşünsenize bir kere çok hızlı kilo veriyorsunuz. İkincisi de kütleniz yani derinizin o yağın üzerine e, sardığı şekli bir anda boşalmaya başlıyor içi boşalıyor yani deri sarkar. Ha biz Mert'le başta da konuşuyorduk. Bu süreçte sürekli olarak maksimum seviyede belki de işte yapabiliyorsa yüzme, egzersizler, evet. ondan sonra belki işte spor. Bunların hepsini yapması gerekiyor ki işte biraz kasla yani kas gelişimini arttırarak o derinin altını doldurma. Yani bunu minimuma indirecek. Ondan sonra bir bakacak kendine. Ondan sonra bakacağım. Bir Aynen. bakacak eğer rahatsız olduğu bir şey varsa bu çok normal bir şey. E, ameliyat olabilir ya da olmayabilir bilmiyorum. E, ama bence ha. yoğun spor ve yoğun... Ya bu bir günde olacak bir şey değil, bu altı ayda olacak bir şey de değil. Ömrünü ona göre düzenleyecek ve ona göre çalışacak. <laughs> Yüzme çok iş görüyor. Tabii ya. <laughs> ya. spor... Ya spor ben yapmayı seviyorum. Hayatım hep spor yaptım ama ben hiçbir zaman bodybuilding işte fitness onu yapamadım baba. Yani hep başlıyorum. 2 ay gidiyor, 3 ay gidiyor, 3. ayda gidiyor. Onu bir yerde yakalarsam onu yakalarsam çöküyorlar ama yani spor yapıyorum. Yani gidiyorum ediyorum ama işte o büyük bir şeyi oturtamadım hiç düzeni. Oturtunca da ve deri ameliyatından çok korkuyorum bu arada. Deri ameliyatı hani evet, Allah büyük o da çok zor. Deri ameliyatı harbi zor ondan da korkuyorum. Şey Olmak mi olmuştu? Murat. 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 GF. Abi GF aynen. Dur bakayım ameliyat yazalım. Body yağ yakmak için yapmıyorum zaten. Merhaba Kas, arkadaşlar. Ben Murat. Bugün karşınızda hayatımın bir, dönüm bir, bir hafta bile ara versen beraber, Bu böyle 3 aya bütün çıkıyor. 4 Ve fal. ya o işte karakterden karakteri değişiyor kanka. Kimisi de 3 ay ara veriyor ama adam hani o kadar yoğun ki ondan gidemiyor. Harbi yapmak için can çekişiyor. Kimisinin de umurunda olmuyor. Ha, evet. Ha, Bak şimdi ben size şöyle göstereyim. Bak. Şimdi Rane diyelim. Rane'nin kanalına girelim. Bunu göstermemde bir sakınca yok. Alım videoları. Yok abi. Ee, en eski diyelim. Şimdi buradan aşağı inelim. Burada yine en eskiler Mert'in zayıf olduğu zaman. En eskilerde yine bir yerlerde zayıf mıydı? Dur bakayım bir yıl değil. Senin e, altı ay. Ha, bak şimdi. Dur bakayım hmm. vardı. Geçenlerde bir kez yine aynı muhabbeti yapmıştık. Hangi serindeydi o? E, bir de ameliyat ah, olacağına bak, ya. bak ameliyat olmaya karar veriyor ya. O bende de o psikoloji var ameliyat olmaya karar verdi. Hani nasıl olsa olacağım zayıflayacağım diye bir 10 kilo daha aldı belki de. 10-15 kilo daha almış olabilir. Deli gibi yiyordu amrakum. Mafya yaz abi bak mafya. Mafya orada en yukarıda mafya yazınca mafyanın birinci bölümünde ameliyata yakındım. Birinci bak o birinci bölümün ilk. Heh, burada oturup anlattığım yer var bak burayı. Bak bu Mert'in eli bu Kadircan'ın eli. Görüyor musun? <laughs> <laughs> Yavrum. <laughs> Bunun biraz ilerisinde tanıttı. Şey orada Bak, bak bak. Dur hani tanıtım. Soldarı ha. ikinci dakikada falan. Orada biraz. <laughs> de... <laughs> <laughs> Ama burada gizlemek için de çok uğraşıyorum burada. Hani evet yani. normalde daha da. Şey da... Uy tosunum benim ya. Bak burada böyle artık ameliyata yakın buralarda. Şimdi bir de son haline bakalım. Mesela ne oynamış Clash bu, Royale? bunun bir yanındaki. Bu, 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 bir eski abi biraz. Bunun bir yanındaki. bu, ya, bu, bu en son. Bakayım bak şimdi. Surattaki. Gerçi orada yakınında daha iyiydi ya. Dur. Lan en başı mıydı bu ha? Milleten selamünaleyküm. Oğlum sen daha zayıfsın lan bundan. Ben başında bak. O belli olmuyor kamerada ya. Ama kulaklığı takınca surat direkt yuvarlak oluyor kulaklarda gidince. Suratla büyüyor. Kaç ay oldu bununla burası? 5 ay mı var? 6 ay mı var? Spoiler Altı yedim ya yani. abartmayın amına koyayım de spoiler yemiş. Vay be. Ya bir de burada sakal da uzun, saç da uzun. İyi oldu iyi oldu. Ya onun direkt fotoğrafı var bu arada benim çektiğim fotoğraf var onu atayım sana bulursam. Rene şu an kaç kilo? 95 oldun mu? Tam 99'um şu an. 99 çok iyi. Yani... Ya bak net mesela en son Instagram'a attığım fotoğraf var ya abi bak. Hı hmm. hı. Tamam. sana bak. DC'den atıyorum. Ya burada biraz herhalde. Ya burada yine böyleyim de. Önceden yayında Zini yayın açıldı. yerinden kıpırdamıyordu. Şimdi vallahi ayağa kalkıp geziyor. E öyle oğlum o öyle bir özgüven o. Yani o bende de oluyor. O işte 120 kilolara çıktığım zaman. Abi gizlemek istiyorsun yakıştıramıyorsun kendine çünkü. O psikolojiyi çok iyi biliyorum ben. Instagram'a suratımı bile atmıyordum ben 5 kilo atınca. Ey oğlum, ne, ne yapmışsın sen o dönem ya? <gülüyor> <gülüyor> Bir de aşağıdan çekmiş. Ol, bu da yani son Instagram'a. Son Instagram'a, at at. RR'nin boyu kaç? Kaç lan senin boyun? 1.60 mıydı? 1.63. <laughs> <laughs> Ama incelince daha uzun oldu görünüyor. Evet. Yani. Bir 65, evet, 66, 66 falan gösteriyor. 65 alan var. Baksana baba. Yani. Ey amına koyayım. Baksana abi. Bamba bambaşka bir ya. insan ya. Direkt. Nasıl baksana çene atları çıkmış. Yüzü incelmiş. Diğeri evet. Photoshop gibi duruyor. Evet evet Photoshop gibi nasıl yakışıklılaşmış bir ya, an baksana çok etkili abi. Kilo çok önemli. Biraz erkekte. Bir de aslında bak. Bir de senin yapın da ama kemikli ya. Yani senin Kadircan'ın falan o... da öylesine ailenin suratı kemikli. Evet bir de asıl bir de benim kilom belli. izleyiciler aslında bilmiyor benim kilomun ne evet. kadar olduğunu hiç bilmediler. Bilmiyorlar. Ama Siz ya... anlayamazsınız yani kameradan.